Bir format yok. Taksim'e sahip çıkmak için ve egemenler hiç kimseye sormadan yaptıkları bu planları, bu insanlık dışı kimliksizleştirme, insansızlaştırma, betonlaştırma projesinden vazgeçene kadar Taksim'e sahip çıkmak üzere Taksim'de nöbete geldik. Katılımcı arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan şu anda buraya sahip çıkma ve nöbet tutma kararlılığımızı göstermek üzere bulundukları yerde yere çökmelerini, oturmalarını rica ediyoruz. Teşekkürler.
Astro Black mythology. Astro Black of outer space. The universe in my voice. The universe speaks through.